Dur dur dur.
Anadolu'nun en güçlü yırtıcıları olan kurtların bölgesinde, binlerce yıldır mücadele eden sürünün korkusuz kurtçu köpekleri. Uçsuz bucaksız bozkırda, hayvan sahiplerinin, sürülerini koruyan tecrübeli köpekleri ile, karşı karşıya gelen kurtların, bitmek tükenmek bilmeyen mücadelesi, yüzyıllardır devam etmekte. Anadolu'nun vahşi yırtıcıları olan kurtların bölgesinde, sürü otlamaya başladığında, onlara karşı koyabilecek kurtçu kangallar ile, Anadolu'nun en güçlü çoban köpeklerinden başkası olamazdı. Bozkır'ın topraklarında, Anadolu insanının sürülerini koruyan kangal köpekleri, cesur, çevik ve güçlü hayvanlardır. Anadolu'nun en vahşi yırtıcıları olan kurtlarla çoğu kez, karşı karşıya kalmışlardır. Bu, iki ezeli rakibin karşılaşması, her zaman çetin geçmekte, hatta ölümcül sonuçlar doğurmaktadır. Aç kurtlar, pusuya yatmış halde sürüyü uzaktan gözetlese bile, içgüdüsel olarak, çobandan bağımsız hareket eden tecrübeli köpekler, gelebilecek tehlikelere karşı sürünün peşinden, bir an olsun ayrılmazlar. Zor iklim şartlarına bile, adapte olabilen bu köpekler, düşmana korku salmayı, dosta da güven vermeyi başarmıştır.